Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni video ile sizlerle beraberiz.
Bugün çiğ köfteci Mehmet'e hayatının kışkırtmasını yapacağız.
Dünyanın en iyi kışkırtması arkadaşlar.
Bu biber çok acı. Ama çiğ köfteci Mehmet bunun acı olmadığını zannediyor.
Aynen.
Biz dedik ki abi bu biber acıymış gibi gösterelim sana. Sen kurgu yap. Hani acıymış gibi tepki ver. Hep böyle yapıyor ya zaten.
Aynen.
Evet.
Ama
Ya biz sana kurguyu hazırlayacağız şimdi tamam mı abi? Diyeceğiz bu biberler çok acı. Sen diyeceksin yok lan böyle bir acı olamaz falan. Yerken böyle bir çıldıracaksın, delireceksin falan.
bu vallahi yemin ederim çok acı.
Zaten zaten acı yemiyor adam.
Görüntüsüne aldanmayın. Hani böyle tatlı biberlere benziyor ya.
Gerçekten kokusu böyle. Çok ışığı tutmazsa.
Vallahi acı.
Aynen.
Acıymış gibi davranacak tamam mı?
Acıymış gibi davran.
Ama acıymış gibi abi büyük tepki ver.
Zaten abi bu biberler neresi acılı?
Biz sana baskın yaptık misal.
Rengine baksana. Biz bunları her gün evde yiyoruz.
Tamam.
Ya acı değil sanıyor şu an. Şimdi dükkanda heyecanlandı.
Şimdi abi bu acı değil diyeceğiz. Abi bunu tekle diyeceğiz sana tamam mı? O da tekleyecek. Hani acı gibi tepki ver diyeceğiz ama zaten bu gerçekten acı. Onun gerçek acı olduğunu bilmiyor.
Zaten abi tabii geçer. <laughs>
Gerçekten yemiyor. Çünkü olayı güzel anlattım ben.
Olay yerine geçiyoruz.
Öyle çiğ köfte yiyorsun. Yok altılı masalardan çık.
Masalara giriyorum. Yok beni şöyle.
Çiğ köfte, çiğ köfte yemiyor acı olduğunu.
Bir şey söyleyeyim sakin olun beyler.
Kapıya biber sanıyor. Çiğ köfteci Mehmet.
Selamünaleyküm. Çiğ köfteci Mehmet.
Adam adam adam.
Adamın
Dedik Mehmet abi bu acı sattık. Biz bayağı bir herkes sattırdık. En son sensin abi.
Evet.
Bakabilir miyim acıya?
Sen biliyorsun.
Dükkana ilk gelişim bu arada. İlk
Aynen.
Acıya bakabilir miyim?
defa geliyorum.
İlk defa görüyoruz arkadaşlar.
Üç bin olur muyuz?
Evet. Dur
Üç bin olur
İlk
kaç gram abi?
muyuz?
defa görüyoruz.
Abi? Kaç gram abi?
Bir saniye.
İkisi 24 gram, 12 gram baba.
Aynen.
Arkadaşlar bir şey
Şimdi
Şimdi
söyleyebilir miyim?
çiğ köfteci Mehmet izleyelim.
yayınlarda ketçap, evet.
İkisi bile mi yiyeceğim?
Yiyecek şimdi arkadaşlar.
Yayınlarda ketçap yiyor. Ne yiyor? Bakın nar ekşisi.
Ya yayınlarda ketçap yiyor. Yok işte nar ekşisi.
Yok Sabri'yle takıla takıla ketçap
Ee,
Turşu biber falan
yemiyor.
Ha yok
ya.
turşu biberi yiyorsun.
turşu biber.
Turşu yiyor. Turşu yiyor, turşu.
Dur bir dakika.
Turşu biberi hemen bak şimdi şöyle direkt ağzına alacaksın hepsi.
Yes.
Bu saatten sonra çiğ köfte Mehmet Mehmet acıların piyasasına girmiş olacak.
Evet yani bunu
Evet.
Aynen öyle.
gerçekten yersen
Gerçekten bir acı biber getirdik.
Ver lan.
Dur.
hiçbir şey hissetmiyorsan
Yok. Bu sefer kimse adama dalga geçmesin.
Ver yiyeceğim. Ver abi yiyeceğim.
Bu
Dur tamam yiyeceğim.
kimse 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 adamla
saatten sonra bak hepimiz buradayız.
Şimdi Mehmet abi diyeceğiz de birazcık Mehmet abi bize dürüm yapsın. Bir güzel dürüm yiyelim. Ondan sonra acıları tattıralım. Mehmet abinin bir de bir olayı var.
Dürüm
Ben bunu anlatacağım.
Sikerim seni.
Yiyecek misin yemeyecek misin?
Hadi lan yürü yürü. Sıkıntı yok acıya bekleyeceğim.
Yiyecek. Tamam verin yesin yesin bak herkes bekliyor bak millet, bak
Ver abi.
Hazır mıyız abi?
artık beklemiyorlar.
Sıkıntı yok.
Yesin.
Bize bir dürüm yapacak.
Acıların şamp...
İzleyelim arkadaşlar bakalım.
Önce dürümleri yapayım.
Hep turşu biber yiyor baba.
Hep turşu veriyor.
Artık turşu biberden sıkıldık baba yeter.
Her yok yok direkt yiyeceksin. Çiğ köfteyle karıştırmaz.
Yok önce...
Aa yok yok ne çiğ köftesi ya.
Çiğ köfteyle acısını alıyor.
Her yiyebilirim bak çiğ köfte karıştırıyor.
Ver abi ya ver ya.
Hayır ama bak çiğ köfteye karışmış. Baba gerçek acı bak.
Ver.
Kokluyorum. Ama ikisini de ağzına atman lazım.
Ver abi ver.
Ama Ali şimdi şey kanka bize dürüm yapsaydı.
Ya direkt adına hadi ya bak boş ver çiğ köfteyi ya.
Bak dürüm yapma, dürüm yapma. Burada herkes kendini kanıtla Mehmet abi bak.
Ne durum ya? Ye bak bir dümenlik falan yapamazsın.
Bir dakika abi şöyle çekeyim.
Kendini kanıtla.
Bak.
O zaman dur bekle ben bir başlatayım.
Hazır mıyız?
Bir
Bir dakika dur.
Evet, tarihe geçecek an.
saniye dur. Bekle.
Tarihi habere kadar.
Tarihi gelen an.
Hazır mısınız?
Dur Alfa. Mehmet abi de sıkıntı yok.
Sıkıntı yok.
Siz Mehmet abi de yok turşu biber yiyor.
Bekle abi hadi.
Yok bilmem şunu yiyor.
Yiyecek, yiyecek.
Aynen.
Sıkıntı yok.
İzleyelim.
Mehmet abi
Acıların
Bu
makara yapanlar
şampiyonuyuz
saatten
var ya.
oğlum.
sonra ama gitsin abi tamam mı?
Akıllı olun lan.
Mehmet abi bu saatten sonra.
Başlayayım mı?
O zaman hazır mıyız?
Hazır mıyız?
Hadi abi.
Büyük şampiyon geliyor.
Komple at abi.
Dur bekle.
Evet, evet.
Ama komple abi tekle.
Bekle.
Ha?
Bekle dur.
Tekle, tekle.
Burada ol abi.
Bak biz
Bekle
Kamera abi yaparsın.
tekliyoruz.
bir saniye.
Sıkıntı yok. Relax. Sakin olun gençler.
Bir saniye arkadaşlar.
Tekleyecek. Evet arkadaşlar.
Hazır mıyız Ali? Şimdi Mehmet abi biz yarışa başlıyoruz. Hazırsanız Mehmet abi kazanır diyenler de altı yoruma yazsın. Mehmet abi tepkisi ne olacak göreceğiz.
Yer miyim?
Abi bu adam acılara kafa atmış biraz.
Haydi ye ye ye
Adama koyar.
Artık yesin
bak.
Çalayım.
artık ye artık.
Bir alkış
Yeter.
Alkış.
alayım.
Hadi ye artık.
Bir alkış alayım.
Ye ye.
Komple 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 Komple, komple.
Hadi hadi hadi.
Adam adam.
Evet. Böyle alıyor.
Helal olsun be. Evet.
Adam be.
Sakın yutma diyorum.
Yut yut yut.
Şaka şaka.
Yut abi yut yut ne olacak?
Sakın tükürme, sakın tükürme.
Acıların kralı geliyor.
Tükürmek yok tükürmek yok.
Acıların kralı geliyor.
Acıların kralı geliyor.
Hadi.
Acıların kralı geliyor. Gözleri zoom yapalım biraz. Yanma var mı Mehmet abi?
Bir şey yok ya acı, acı mı o kadar?
Nasılsın abi iyi misin? Yaşayacak mısın abi? Abi hayat nasıl gidiyor? Konya yollarında diyorlar mıçır varmış doğru mu? Abi yaşayacak sıkıntı yok. <clears throat> Mehmet abi acıya kafa atan adam bu arada. Gerçekten şöyle ben yardımcı olayım Mehmet abi.
Ya!
Abi gözünden yaş geldi ne oluyor?
Mehmet abi.
Ya! Nora şimdi.
İyi misin abi?
Güzel.
Abi Mehmet abi niye yanmıyor şu anda? İyi misin abi?
Abi nasıl ya?
Gözlere bak.
Sonradan geliyor.
Nasıl durumlar?
Acı ama muazzam. Aa, oğlum ne oluyor lan? Su verin lan.
İyi misin? İyi misin? Yok su yok su yok.
Su verin lan.
Sen acıları kralısın abi. İyi misin?
Oğlum sonradan geliyor lan bu.
Oğlum ben bak kurgu değil gerçekten demiştim. Ama bak görüyorsun.
Gözlerine bak, gözlerine bak, bak.
Bak gözüne zoom yap.
Sonradan geliyor lan bu.
Tabii ki lan manyak mısın öyle?
Nasıl acı değil oğlum? Manyak mısın lan? Oğlum ben nasıl sıçacağım lan? Oğlum tuvalette ne yapacağım ben?
Evet abi e- ekşi şekerden veriyor.
Abi senin tuvalet var mı burada?
Kanka ayran iç, ayran, ayran. Tamam tamam şimdi bir şey diyeceğim arkadaşlar. Ben itiraf etmek, e, itiraf etmemiz lazım. Normalde biberler acı, yani biz acı değilmiş gibi davrandık. Seni kışkırtmak istedik o yüzden.
Hayır.
Ama
Ama acı.
Ama ya gerçekten gözüne
Ama acı.
Bir şey diyeceğim hiç acı gibi gözükmüyor değil
zoom yapsana.
Baba gözlerine gibi bak.
mi?
Belki efekt var.
Ama acı yani.
Yemin ederim acı.
Acı gibi gözükmüyordu ama değil mi?
Acı gözükmüyor. Ben dedim ki lan bu acı değil dedim ha. Vallahi değil.
Sen kışkırtma yapacaktın aslında. Sen komple bunu kurguladık.
He?
Biz bunu kurguladık bak. O yüzden yani evimizden buraya kadar geldik.
Nasıl Mehmet abi?
Seni kışkırtmak.
Sıkıntı yok.
Abi şu anda yemin et gerçekten yapıyorum.
Ver abi iki tane daha verir misiniz? Ver abi.
Ne iki?
Getir abi.
Yok ya.
Ver abi
Oo.
O zaman Doritos getirelim
ver. Ver
Oo.
eve.
Oğlum bu
abi iki tane daha.
Lan Doritos
nasıl iş ben anlamadım.
Üç tane daha.
yok. Yok abi yok başka.
Aa dur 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 dur.
Bir dakika dur.
Abi ben sana güzel bir acı sos içireceğim bu videoda da tamam mı?
Bizim acılardan getirsene. Takız.
Tamam.
Tamam takız getirsene şeyleri getirsene.
Getirelim hemen.
Tamam şi- ben bütün acıları getiriyorum.
Vallahi yedi. Gerçekten yedi.
Sonradan
Helal olsun.
Abi arabanın arkasında var hacı.
Abi su alabilir miyim ben?
Turşulara yürüyor korkmuyorum.
Bu acılı ayran.
Acılar ya.
Acılı ayran mı?
Acılı ayran. Üzerine içiyorum ha.
Bugün bugün ne?
Baba.
Hisarlık marketler.
Lan Gözüme bak. Bu yemin ederim yaş geldi gözümden.
İyi misin Mehmet abi?
Selamünaleyküm. Hoş geldiniz hepinize. Teşekkür ederim geldiğiniz için. Çoğu yaptık arkadaşlar.
Evet.
O zaman ben bir yapayım hazırlayayım.
Gel sen de git. Cankut şimdi çiğ köfteci Mehmet'e bir acı bir
Aa abi sen bana bir tane sos çek.
Ali,
Baba çiğ köfteci Mehmet'e fena bir şey.
gelir bak.
şimdi sen onları çeksene.
Bir iki tane tek
Şuradan bir kap alayım abi.
Dörtlü masa kuruluyor ama
Şimdi Mehmet abi
Kanka evet dünyanın en acılı çiğ köfte yapıyoruz.
Evet.
Bunu herkes deneyecek ama.
Arkadaşlar şimdi bak Mehmet abiye şöyle bir şey yapacağız.
siz ne demeyeceksiniz oğlum?
Direkt Arkadaşlar.
Sen bizi ne sanıyorsun? Köfte.
Arkadaşlar.
Atıyoruz sosu.
Koy baba koy.
Koy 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 koy.
Koy baba.
Ghost Reaper sos. Ghost Reaper sos arkadaşlar.
Tamam.
Tamam.
Baş.
Sen bunu harmanla çiğ köfteyi
Evet.
Başka.
Sen bunu harmanla
karıştır.
Adamı kal.
baba.
Arkadaşlar Luciana tipi acı biber sos.
Yani
Of.
Tamam.
Of.
Hot extra takis.
Ver bir.
Gördüğünüz gibi.
Ne yapacağım biliyor musun?
Evet.
Bir tane
Al hocam.
Evet çiğ
al.
Tamam bir deneyeceğiz.
köfteci Mehmet kurgu mu yapıyor?
Merak etmeyin.
Göreceğiz şimdi.
Böyle koyalım hacı.
Kurgu mu yapıyorum? Bak.
Ha böyle rulo mu yapacağım?
Korku mu? Oğlum yedim ya daha ne yiyeceğim?
Yok yok tamam tamam.
Evet arkadaşlar görüyorsunuz.
Daha yiyeceğim ama.
Ne neresi kurgu?
Oha.
Önünde mi önünde mi?
Mehmet abi.
Oo.
Evet abi sen bunun hepsini ya var ya.
Bu basit ama ya. Dök dök.
Niye Ye diyenler gülsün.
Oğlum Kendiniz yemiyorsunuz lan onları.
Tatlı böyle tatlı bu ya bu tatlı.
Abi nasıl yemiyoruz ya?
Yeme diyenler arasın.
Yiyoruz abi nereye yemiyoruz ya?
Bu çocuk 10 saat tuvaletten çıkmadı.
Yesin mi yemesin mi?
Tamam arkadaşlar şimdi Mehmet abi.
Kanka siz de valla öldürmek mi istiyorsunuz? Yapmayın ya. Valla yapmayın. Yok yok gerçekten ya- yapmayın
Öldürmedim oğlum YouTube'da
Oğlum
yapmayın.
ilerliyor.
önce siz yiyin. Ondan sonra.
Hayır sen yiyeceksin abi ben sonra
E
Yok
yiyeceğim.
sen niye yemeyeceksin?
yok kanka yapmayın. Yapmayın.
Yemin et.
Yanmadı.
Oğlum sen yemiyorsun bana yediriyorsun.
Yanmadı.
Abartıyorsunuz bak yapmayın yapmayın.
Abi yemiyorlar ya.
Tamam yarısını sen yarısını ben hadi.
Abi herkes yiyecek tamam mı?
Tamam hadi yarısını sen.
Ya yapmayın yapmayın.
Herkes yiyecek. Ali sürü Alfa, Ali sürücü herkes yiyecek abi.
Vallahi ben kötü hissediyorum şu an.
Alfa sen de kardeşim.
Yo yapmayın.
Twerk kasma.
Yo
Abi herkes
Twerk yap
yo yo o değil.
yiyecek ya.
twerk.
Sen bana tadını ver.
Vallahi yapmayın. Yapmayın yapmayın.
Buradan alıyorum. Bak herkese veriyorum.
Arkadaşlar yesin mi yemesin mi?
Hadi.
Ya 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 yok ya, ya olmaz olmaz.
Oo ne abi tekli
Ben ne
Aa, o ne o
atacaksın tekleyeceksin
yapacağım oğlum?
ne o ne
Ha?
tekleyeceksin.
o ne o ne o ne.
Oo, oo ben gidiyorum o zaman hadi görüşürüz.
Hepsini al ya bu nedir? Gö koy.
Oğlum siz de yiyeceksiniz ha.
Sen hani yiyecektin Mehmet abi?
Ye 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 ye.
Mehmet abi sahte mi yiyor? Şok şok şok.
Alfa al.
Bak bak beni göster göster.
Bak al. Bak dur ver kanka.
Göster göster.
Tut tut kanka şunu. Yok şunu tut.
Hmm.
Dur dur aç ağzını.
Ağzıma sıkıntı yok.
Bak am. Bak alfa nasıl yiyor? Bak acılara yürüyüp korkmuyor.
Çeksene sen. Şunu tutsana bir dakika.
Camış gibi yiyor. Acılara yürüyor korkmuyorum.
Sen de şapka taktın Alper.
Oha lütfen.
Acı mı? <laughs> Mehmet abi dayanamadı. Evet.
Yo vallahi yiyorum.
Arkadaşlar Mehmet abi görüyorsunuz.
Mehmet abi kıpkırmızı oldu.
Kur'an çarpsın yiyorum.
Hayır şu anda ağzını aç Mehmet abi. Bak bunu yemezsen arkadaşlar bunu yemezsen Mehmet abi acı yemiyor.
Evet abi ama bunu yemezsen bunu yemezsen fake fake.
Aç.
Evet.
Görmüş olduğunuz Mehmet abi acıyor. Artık acıyor.
O yemin ederim. Oğlum nasıl bir acı lan bu?
Abi sen niye çok yandın öyle ya? Sen normal acılara yiyip korkmayan adam değil misin?
Abi sıkıntı yok da inanılmaz.
Senin afişinde ne yazıyordu? Acılara yürüyor korkmuyorum.
Abi
Göz karıştı.
Gel abi.
oğlum beni hastaneye götürün lan. Abi acı acı Kur'an çarpsın acı ya.
Do- Do- Doritos çiğ köfte alabilir miyiz abi?
Aynen abi sen bize Doritos yapsana.
Yemin ederim o- ya kurgu murgu değil ha.
Tam
Kur'an çarpsın acı ya.
Bir do, do-
acıyken şu an yanıyorken bize çiğ köfte adam
Ha yanıyorken yanıyorken çalış.
Aynen bize bir çiğ köfte yap.
Evet.
Yes.
Ha Doritos çiğ köfte iyidir ya.
Oğlum
Oğlum derken abi kaç tane oğlum var senin?
Mehmet. Bu arada
Daha iyi. Sen şu an tepki vermeye çalışıyorsun.
yani ben böyleyim yani.
bu arada arkadaşlar
Yapıyorsun.
Ben öyle formalite yapamıyorum.
ben Çiğköfteci Mehmet'i tebrik etmek istiyorum gerçekten.
Ben doğal böyle.
Aynen gerçekten yapıyorum.
Yani hastanelik hastanelik olacağını sandım.
Yani böyle ben böyle yalandan yapamıyorum. Bu ya.
Hastanelik olacağını sandım.
Malzeme bu acı.
5 dakika sonra hastanedeyiz ama.
Gerçekten hastanelik olacağını sandım o yüzden.
Vallahi video bana
Yemin ederim hiç
Biz
abi.
beklemiyordum ha.
sabahtan beri geziyorduk.
Dörtlü masayı bozmaya geldim.
Kur'an çarpsın hiç beklemiyordum.
Mehmet abi.
Evet bu arada Ketçap Reis geldi baksanıza.
Aa bir dakika dur dur dur.
Ketçap Reis burada. Ketçap Reis.
Sabri diyor ki ben ketçap yiyorum diyor burada açıklaması.
Bir şey diyeceğim Sabri. Tatlı diye tattık biberi.
Aynen.
Yemin ederim Kur'an çarpsın acı biber tatlı diye getirdiler bana acı biber. <laughs> Abi böyle bir şey yok ya. Tatlı diye getirdiler biber ya.
Mehmet abi bana ne diyor biliyor musun? Ne diyor biliyor musun? Oğlum diyor videoda çaktırma ben yerim lan.
Ya.
Bunlar benim için acı değil. Sonra yedikten sonra baktım baksana. Bak göbeğine bak göbeğine.
Böyle bir şey yok ama. Yemin ederim göbeğe bak bak.
Deminden beri diyor ki bir ağzıma sıçtınız diyor deminden beri.
En komik olan şey ne biliyor musun? Adam yedi yani sonra baktığımda bir anda yani vurdu.
Ama önce acısı önce acısı Evet.
Bir anda şakayı bir anda şaka Evet.
Ben yemin ederim normal bir biber zannettim.
Üf, yarım saattir ayran içiyor.
Sizce arkadaşlar bir sonraki videoda kimi kışkırtayım yorumlara yazarsanız belli olsun ve sizce Alfa mı yoksa Ali Sürücü mü yoksa Sabri mi? Kimleri kışkırtacağım belli olsun.
Oğlum ben bittim ya yemin.
Abone olup like atmayı ve bildirim açmayı unutmayın arkadaşlar.
Abone olmayı unutmayın ki diğer videoları kaçırmayın.
Ba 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 ba.